Merhaba arkadaşlar. Ben Zehra. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle gün boyu içebileceğiniz yeşil çay tarifi vereceğim. Bu yeşil çay tarifi vücudunuzdaki toksinleri atıyor. Göbek yağlarını eritiyor. Bağırsakları çalıştırıyor ve özellikle zayıflamayı sağlıyor. Yani gün boyu içtiğiniz zaman bu hazırladığım tarifte göbeğinizdeki yağları eritiyor. <coughs> Şimdi tarifimize geçelim. Öncelikle yeşil çayımız var. Bir adet maden suyumuz var. Bir de yarım dilim limonumuz var. Şöyle öncelikle bir paket yeşil çayımızı açıyoruz ve bu şekilde bir fincanda yeşil çayımızı demliyoruz. Her zaman normal yeşil çayımızı nasıl demliyorsak o şekilde demliyoruz yeşil çayımızı. Bu yeşil çay üzerine şöyle bir şey kapatalım. Şöyle kapatırsak bir 5 dakika yeşil çayımızı dinlendirdikten sonra diğer malzemeleri karıştıracağız. Öncelikle yeşil çayımız bir 5 dakika dinlensin. Evet arkadaşlar, çayımız demlendi 5 dakika. Şimdi sodamızı açıyoruz. Şöyle bir su kabınız vardır herhalde hepinizin evinde. Su şişemize bunları karıştıracağız. Demlemiş olduğumuz çayı su şişemize boşaltıyoruz. Ve daha sonrasında bir adet maden suyumuz var. Bu maden suyunu da içine boşaltıyoruz. Ve bunun içerisine yarım limonumuz var. Yarım limonumuzu tamamen sıkıyoruz. Limonumuzu sıktıktan sonra şişemizin ağzını kapatıyoruz. Bir yarım saat, bir saat dolapta bekletiyoruz soğuması için. Bu şekilde sıcak içilmiyor. Bu yeşil çayımız vicuttaki toksinleri atıyor. Vücuttaki ödemi atıyor. Mide şişkinliğini gideriyor. Gazı gideriyor. Bağırsakları çalıştırıyor ve kısa zamanda zayıflamanızı sağlıyor. <coughs> Yaz geliyor biliyorsunuz. Herkesin mutlaka çoğu bayanda göbek var. Bende de var. <laughs> O yüzden bu çaylarla, bitkilerle zayıflamaya çalışıyoruz. Ben denedim. Çok memnun kaldım. Size de tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu arada videomu izledikten sonra kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Ben Zehra. İyi günler.